Dostlar, Van'dan devam ediyoruz. Erciş'e doğru giderken sağa doğru Muradiye levhasını gördük. Bir de şelalesi varmış, artık ne kadar aktif
Sağa dönün.
efendim suyu seli var bilemiyoruz ama hem cuma yakın, buraya dönelim, burayı da görmüş olalım. Evet, güzel bir uygulama var burada. Tatlıcı tam kavşak noktasına durmuş. Bu yolun devamı Doğu Beyazıt, Iğdır, Kars, Ağrı. Yani şu anda hala doğuya gidiyoruz. Levhayı göstermeye çalıştım ama kamerayı açmamışım. Bu yolun devamı İran. Doğu Beyazıt'tan, Gürbulak Kapısı'ndan sonra İran'a geçiyorsunuz. Yani ülkenin en doğu noktasına doğru yaklaşıyoruz. Muradiye ilçemize giriş yaptık. Şurada bir cami gördüm ama Dostlar, Muradiye Şelalesi'ne geldik. Acaba nasıl bir yer burası? Şelalenin adı var da kendi var mı onu da bilmiyorum. Şöyle bir duralım, zaten araba fazla gitmiyor. Burayı programımıza almamıştık, onu baştan söyleyeyim. Fakat yoldan biraz cuma namazı yaklaştı. Biraz da yakın bir merakımız gitsin diye girdik. Burası Muradiye Şelalesi'ymiş. Hemen şöyle bir girişten itibaren bilgi vereyim size. Yola yakın, yani yoldan 1-2 kilometre içeride. Böyle mesire alanı var. Efendim otoparkı var. Küçük bir ücreti var. Artık ücreti TL üzerinden versem fiyatlar eskiyor. Döviz üzerinden versem garip mi karşılanır? Yani 1,5 dolar kadar bir girişi var. <laughs>
Yani sen bence Türk lirasını söyle.
Hala ne yapayım? 50 lira bugünkü karşılığı. Selamünaleyküm. Efendim böyle tahtadan bir köprüsü var. Hafif sallanıyor. Ya senin başın döner bunda. Döner mi? Evet. Su var bayağı. Acaba mı demiştik ama. Evet, su var. Evet, yol gördüğünüz gibi ana yol yakın. Nihal Hanım bu tip köprülerden hoşlanmaz. Avanos'ta biz sallandık. Bir hayli kendimize gelemedik değil mi?
Hala sallanıyorum.
Avanos'ta sallandıydık böyle bir. O bende de olumsuz bir etki yaptı, bilemiyorum. Sebebi neydi? Şöyle yaylana yaylana gidiyoruz derler ya. Buraya çekmiş miydik şöyle? Yolu çektik.
Aslında şelalenin mantığı ne? Düz akıyor bu su, değil mi? Bak bu düz akan suyun, değil mi? Yukarıdan aşağı düşüşü.
Orada onu oluyor.
Ha, kendine yol bulmuş.
Orada şelale oluyor.
Heh, aynen öyle. Yani şelale suyun aşağı düşüşü. Doğru mu?
Bunun yanına git.
Bak şu çok tehlikeli. Şimdi buradan bir görmeyi deneyelim inebildiğimiz kadar. Böyle seyir terasları yapmışlar. Şöyle bakalım. Bir de şu aşağıları bir zorlayalım bakalım. Aşağıya doğru bir iniş merdiveni yapmışlar. Güzel. Yine böyle yakın mesafede bir çay içme platformu oluşturmuşlar. Ve az önce geçtiğimiz köprü. Hadi bakalım. Güzel değerlendirmişler. Bunun bir benzeri şeyde var. Darende Gürün arasında var. O da çok hoş. Vatandaşımızın suya olan merakı. Değil mi Nihal? Suyu seviyoruz. Evet, buna gelin mi diyeceğiz? He? Eminsin değil mi? Efendim bir gelin hanım burada dış çekim mi yapıyor diyorsunuz buna?
Diz çekin evet.
Dış çekim. Vay, bir de iç çekim mi var?
Bak şu köprünün üzerinden.
İç çekim, iç çekmek anlamında mı? <laughs>
Evet. Sen de senin gibi iç.
Yani iç çekiyor öyle mi?
Evet.
Dış çekim, damadın onun çekimi veya ortamın, el alemin.
Bak ya.
İç çekimde ne oluyor, ne yapıyorum?
Bocaladın artık, yeter bence.
Şş, ben farkında mıyım yaptığım işin gibi?
Bence şurada da çekmişlerdir.
Şurada gidilebilecek mesafeye kadar gidelim. Tabii aşağıdan yukarıya kayaların görüntüsü de etkiliyor ne kadar küçük olsa da.
Güzel olur.
Senin mi?
Ha,
Olur. Gel çekelim. Evet. Bundan sonrası gidenler var mı? Vardır. Kendine güvenenler. Şimdi buradan da karşı yakaya geçiyorsunuz böyle. Yani yukarıda da var ortam. Şimdi sen şunun kenarından mı istiyorsun? Arkada da şelale var bak. Evet. Gelin kızımızın arkasında da bir şelale var.
Ha, orası güzel bak.
Evet. Şöyle biz de küçük şelalenin yanında kendimize bir konum oluşturalım. Olmaz mı Nihal'im?
Orası çok düşmüş ya.
Karar ver. Evet, bence de hoş değil.
Yukarıdaki nasıl ya?
Yukarıdaki bir tane daha var bak onun üstünde.
Gel bir bakalım abi.
Hadi bakalım. Burada irili ufaklı her boydan şelale var. Nihal. Bak vatandaş ağacın kökünde ateş yakmış. Sen bilirsin. Şuraya otur. Bu da yerden gökyüzü manzaraları. Bakış açınıza göre manzara nasıl fark ediyor? Gökten yeryüzünün görünüşü, yerden gökyüzünün görünüşü. Bakış açınızı ara sıra değiştirin. Evet, evet. Kuru kavaklar. Şöyle her katta çekmeye çalışayım size. Aşağıda farklı, yukarıda farklı.
Ha beni bir şurada çekmedin ha.
Nerede?
Şurada bak köşede.
Tamam, çekeyim.
Gel.
Tamam, şu anda çekiyorum seni.
Ya öyle değil ya.
Bundan daha etkili. Geç şuraya, ben bundan 50 tane fotoğraf çıkarırım sana. Gel şuraya.
Ya benim telefonum da kalmıyor, kalmıyor.
Bak. Şu şekilde var ya.
Bak şurada ekran fotoğrafı yapabiliriz biz çekip.
Evet, burası da hemen suyun üst tarafında.
Doğru. Normal.
Ormanlık alan, mesire alanı. Evet, oturanlar, yatanlar. Biz de suyun geçtiği yeri bulmaya çalışıyoruz. Gel. Bu tarafa girme.
Burada görmüşsün ben ya. Gel.
Şöyle yürüyelim bakalım, denk gelirse bakarız. Böyle ara ara mekanlarda vatandaş konumlanmış. Suyun yüzeyden akan yerini aradık ama bana göre bulamadık. Burası değil. Oo. Üç masayı birden birleştirmişler.
Evet, tam burası.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün de bir gezimizin sonuna geldik. Hikaye bölümünde yine birlikteyiz. Bugünkü hikayemizde gerçekten mesajı açısından çok anlamlı, bizi motive edecek bir mesaj. Efendim, memleketin birinde birçok üründe olduğu gibi en iyi buğday yetiştiriciliği konusunda da yarışmalar düzenlenirmiş. Ve o beldede üst üste aynı çiftçi birincilik kazanırmış. Bu bir süre sonra basının, medyanın da dikkatini çekmiş ve yine o yıl aynı kişinin birinci olmasıyla birlikte bunu haber yapmak veya gerekçesini öğrenmek amacıyla basın grubu o beldeye gitmiş.
Efendim çiftçiyle röportaj yaparlarken demişler ki siz her sene birincilik ödülünü nasıl kazanıyorsunuz? Bunun gerekçesini, sebebini öğrenmek istiyoruz sizden demişler. Çiftçi demiş ki ben komşularımla aynı buğdayı paylaşarak bu kaliteyi yakalıyorum deyince gazetecilerin daha çok dikkatini çekmiş ve ama onlar sizin rakibiniz, siz onların ürettiklerinin kötü olmasıyla böyle bir başarıyı yakaladınız diye düşündük. Yani sizinki daha iyi oldu, iyi bir kalite yakaladınız diye düşündük demişler. Hayır demiş çiftçi. Şimdi ben demiş iyi buğday tohumları ekiyorum. Komşularıma eğer aynısını vermezsem onların ektikleri kalitesiz tohumların polenleri rüzgarlar yoluyla benim tarlama da taşınacak ve benim ürünlerimin kalitesini de düşürecek. Fakat ben aynı tohumları paylaşarak oradan gelecek iyi polenlerin benim tarlamı olumsuz etkilemeyeceği düşüncesiyle aynı buğdayları paylaşıyorum. Hem onlar kazanıyor, daha iyi buğday elde ediyor, hem de ben kalitemi düşürmüyorum demiş. Şimdi sıradan bir hikaye gibi ama mesajına şöyle bir baktığımız zaman ben bunu şöyle anlıyorum. Hep beraber iyileşmek veya yaptığımız iyiliğin bize daha fazlasıyla geri dönmesi demek gibi algılıyorum. Yani şöyle düşünelim. Etrafınızdaki insanlar mutsuzsa siz mutlu olamazsınız. Hani yakın zamanda bir genel salgın yaşandı. Pandemi dendi adına. O zamanki slogan neydi? Hatırlayanlarınız vardır. En son kişi güvende olana kadar hiç kimse güvende değildir. Yani birilerinin rahatsızlığı sizi rahatsız etmeli. Çünkü o bir şekilde gelip sizi bulacak. Öyleyse beraber iyileşmek lazım. Hani beraber büyümek lazım. Beraber kazanmak lazım ki etrafınızdakiler size yakınsa konum olarak siz de daha mutlu olacaksınız. Yani içlerinden birisi mutsuz, huzursuz, hem gelir düzeyi düşük, sosyoekonomik sıkıntılar varsa o ortamda siz de rahat olamazsınız. Yani bir kişinin huzursuzluğu aslında oradaki tüm toplumun huzursuzluğu demektir. Yani olaya mecazi anlamda ben böyle bakıyorum.
Genel anlamda da zaten bu hissi yaşıyoruz. Yani yaptığınız iyilik size bir şekilde dönüyor. Ne yazık ki yaptığınız kötülük de yine bir şekilde size maddi, manevi dönüyor. Öyleyse şöyle bir öğreti olabilirim bunda. Beraber iyileşelim. Yani sadece sizin iyi olmanız yetmez, mutlu olmanız yetmez. <clears throat> Etrafımızdakilere de dokunalım. Beraber büyüyelim. Beraber mutlu olalım. Beraber kazanalım. Beraber paylaşalım. Hepimize yeter. Fazlasıyla yeter. Diyelim ve izninizle bu videomuzu da burada bitirelim. Efendim, bir sonraki videoda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevdiklerinizle kalın. Allah'a emanet olun.